Atyarışı.com idman pistini sunar.
Sevgili seyirciler, 27 Ağustos Salı günü Ankara 75. Yıl Hipodromu'nda toplam 10 koşulu yarış programı gerçekleşecek ve bu koşularda start alacak olan safkanların idman pisti görüntüleri geliyor ekranlarınıza. 1 numaralı Rockstar en içteki safkandı. 25 Ağustos günü aprantisiyle çalıştı Ankara'da. 800'ü 55,5, 400'ü 26,8 oldu. 2 numaralı Küçüktepe Enver Şimşek'le 25 Ağustos günü çalıştı. 800'ü 57,7, 400'ü 28,5 oldu. 3 numaralı Trakus aprantisiyle 25 Ağustos günü iç pistte çalıştı. Bu safkanın 800'ü 56,8, 400'ü 28,2 oldu. 4 numaralı Hattat Mehmet Keskin'le 25 Ağustos günü çalıştı. 400'ü 27,7 oldu. 5 numaralı Uçuran Tepe Fesih Çetinbaş'la 25 Ağustos günü çalıştı iç pistte. 800'ü 57,5, 400'ü 28,5 oldu. 6 numaralı Seval Can aprantisiyle 25 Ağustos günü çalıştı. 400'ü 28 oldu. 7 numaralı Gün Ötesi Hacı Demir'le 24 Ağustos günü çalıştı. 600'ü 44,2, 400'ü 29 oldu. 1 numaralı Ateş in My Heart aprantisiyle 25 Ağustos günü çalıştı Ankara'da. 800'ü 55,2, 400'ü 27,7 oldu. 5 numaralı Yerdelen Fırat Altın'la 23 Ağustos günü çalıştı Ankara'da. 600'ü 45,3, 400'ü 29,3 oldu. 7 numaralı Ben Deme Onur Bolat'la 25 Ağustos günü çalıştı Ankara'da. 600'ü 43, 400'ü 28,5 oldu.
9 numaralı Eşay Çağdaş Beyaz Toprak'la 24 Ağustos günü çalıştı Ankara'da. 600'ü 42.2, 400'ü 27.5 oldu. 10 numaralı Mürekkep Yürek Devran Kiple 25 Ağustos günü çalıştı. 800'ü 57.8, 400'ü 28.2 oldu. 11 numaralı Okaliptüs Mücahit Bayır'la 25 Ağustos günü çalıştı Ankara'da. 800'ü 55.4, 400'ü 27.7 oldu. 1 numaralı My Orphan Özgür Polat'la 23 Ağustos günü Ankara'da iç pistte çalıştı. Bu safkanın 639, 400'ü 25.5 oldu. İçte ve önde olan 2 numaralı Lord Martin Ercan Çankaya ile 25 Ağustos günü çalıştı Ankara'da. 850.5, 400'ü 25.5 olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. 3 numaralı Dallas Girl Berat Aysen'le 22 Ağustos günü çalıştı. Bu safkanın 800'ü 52.4, 400'ü 26.2 oldu. 4 numaralı Smooth Operator Çağdaş Beyaz Toprak'ta 21 Ağustos günü çalıştı Ankara'da. 1200'ü 1.19.5, 1006.3, 400'ü 26.5 oldu. 5 numaralı Ayanzade Mehmet Keskin'le 24 Ağustos günü çalıştı iç pistte. 800'ü 51.9, 400'ü 26.7 oldu. İçteki safkan 6 numaralı Native Moonlight'tı. Sergen Turan'la 25 Ağustos günü çalıştı Ankara'da. 1000'i 4.8, 400'ü 26.3 oldu. 7 numaralı Roswell Esat Demirkıran'la 25 Ağustos günü çalıştı Ankara'da iç pistte. Bu safkanın 800'ü 52.7, 400'ü 25.5 oldu. 8 numaralı Uyanış Anadolu Uğur Demir'le 20 Ağustos günü çalıştı. 1000'i 4, 400'ü 25.5 oldu. 9 numaralı Cansu Can Fatih Sultan Mehmet Sansar idaresinde 24 Ağustos günü çalıştı. 800'ü 51.8, 400'ü 25.5 oldu.
10 numaralı Meleys Musa Tuzcu ile 25 Ağustos günü çalıştı iç pistte. 800'ü 51,5, 400'ü 25,5 oldu. 2 numaralı Poetry in Motion Cumali Avli ile 25 Ağustos günü çalıştı. 600'ü 41.3, 400'ü 27.2 oldu. 3 numaralı Vahşi Bavikal Ahmet Özyiğit'le 25 Ağustos günü çalıştı. 400'ü 24.7 oldu. Önde 4 numaralı Gardaşov, arkada ise Vuminimo var. Ozan Bulut'la 25 Ağustos'ta 1000'i 4.8, 400'ü 25.6 oldu. İçte 1 numaralı Özgür Ruh, dışta ise MCD var. Ercan Çankaya ile 25 Ağustos'ta Ankara'da 641.7, 400'ü 27.7 oldu. 2 numaralı Utkan arkadaki Kır Safkan'dı. Hışman Çizik'le 25 Ağustos günü çalıştı Ankara'da. 856.4, 428.5 oldu. Arkadaki Kır Safkan 3 numaralı Ukulele Fesih Çetinbaş'ta 25 Ağustos'ta çalıştı Ankara'da iç pistte. 642.8, 428.8 oldu. 4 numaralı Ekşaşi Adem Ceylan'la 20 Ağustos günü çalıştı Ankara'da. 1000'i 13.3, 400'ü 29 oldu. Dıştaki Al Safkan 6 numaralı Kent Rüzgarı Hasan Yıldırım'la 25 Ağustos günü çalıştı Ankara'da. 858, 428.8 oldu. Önde 7 numaralı My Everything var. Ortada Yılma Kızım. Arkada kalansa Black Equestrian'di. Mehmet Nuri Sunkar'la 25 Ağustos'ta 642.5, 427.8 oldu. İçte arkada kalan 1 numaralı Balat Bey, önde ise Tunçberk vardı. Fatih Sultan Mehmet Sansar'la 25 Ağustos'ta çalıştı Ankara'da. 857, 428.3 oldu. 2 numaralı Çizmeli Sement Savaş Gürkan'la 24 Ağustos günü çalıştı Ankara'da. 1000'i 10.4, 427 olan uzun yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza.
3 numaralı Dragster Hasan Yıldırım'la 25 Ağustos'ta Ankara'da iç pistte çalıştı. 857.3, 428.4 oldu. 4 numaralı Gümüş Yürekli İsmail Katı ile 25 Ağustos'ta çalıştı Ankara'da iç pistte 1012, 427.2 oldu. 5 numaralı Pusat Bey'i Fatih Sultan Mehmet Sansar'la 24 Ağustos günü çalıştı Ankara'da 1012.8, 427 oldu. 6 numaralı Banı Çiçek Fesih Çetinbaş'ta 21 Ağustos günü çalıştı Ankara'da 800'ü 101.4, 400'ü 32.6 oldu. İçte önde olan 7 numaralı Hatun Ana'ydı. Mehmet Salih Çelik'le 25 Ağustos'ta çalıştı. 800'ü 57.4, 400'ü 28.8 oldu. 9 numaralı Sakarbaşı Kızı Sait Çelik'le 25 Ağustos'ta çalıştı. 643.3, 428.3 oldu. 10 numaralı Suruç Narı Mehmet Çelik'le 25 Ağustos'ta çalıştı. İç pistte 857, 428.5 oldu. 11 numaralı Tepe 6 içteki safkandı. Mehmet Nuri Sunkar'la 25 Ağustos günü çalıştı. 856.5, 427.5 oldu. 13 numaralı Zümracık Kadir Demirel'le 24 Ağustos günü çalıştı. 857.5, 429.4 oldu. Arkada kalan 1 numaralı Stalwart Hira'ydı. Önde ise Prenses Sylvester var. Harun Çanakçı ile 25 Ağustos'ta 850.9, 425.8 oldu. 2 numaralı Tesoro Çağdaş Beyaz Toprak'la 25 Ağustos günü çalıştı Ankara'da 637.8, 424.5 oldu. İçte 4 numaralı Cardinal Shot, dışta ise Kömür Hanım var. Müslüm Örtünç'le 25 Ağustos'ta 1006.6, 426.3 oldu. 5 numaralı Bloom Dancer Esat Demirkıran'la 25 Ağustos'ta çalıştı Adana'da 423.3 oldu.
Dıştaki safkan 6 numaralı New Belborn'du. Mücahit Bayır'la 25 Ağustos'ta çalıştı Ankara'da. 800'ü 52, 400'ü 25,5 oldu. 7 numaralı Hazy Daisy Fatih Sultan Mehmet Sansar idaresinde 25 Ağustos günü çalıştı. 800'ü 52.2, 400'ü 25.2 oldu. 10 numaralı Queen Kıymet Ozan Bulut'la 24 Ağustos günü çalıştı Ankara'da. 639, 400'ü 25.2 oldu. 1 numaralı Thor Gold Servet Ceylan'la 25 Ağustos günü çalıştı Ankara'da. 1000'i 5.5, 400'ü 26 oldu. 3 numaralı Komik Komedyen Cumali Avli ile 24 Ağustos günü çalıştı. Bu safkanın 800'ü 51, 400'ü 25.2 oldu. 4 numaralı Native Ability Onur Fidan'la 25 Ağustos günü çalıştı Ankara'da iç pistte. 1000'i 3.8, 400'ü 25.5 oldu. 5 numaralı Oğlumsun Muhittin Korkmaz'la 25 Ağustos günü çalıştı Ankara'da. 638.2, 400'ü 25 oldu. 1 numaralı Balbalam Mennan Bal'la 21 Ağustos günü çalıştı Ankara'da. 855.8, 427.5 olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. 3 numaralı Ateş Ayaz Enver Şimşek'le 25 Ağustos günü çalıştı Ankara'da iç pistte. 857.5, 428.2 oldu. Dışta 5 numaralı Asaf Baba, içte ise Beyaz Lotus var. Halef katıyla 24 Ağustos'ta Ankara'da Asaf Baba'nın 644.5, 429 oldu. 7 numaralı Akınay Velat Demir'le 25 Ağustos günü çalıştı. 857, 428.2 oldu. 1 numaralı Acarbay İlhami Göçer'le 25 Ağustos günü çalıştı. 859, 428.9 oldu.
3 numaralı Haskurt Mehmet Kıyak'la 23 Ağustos günü çalıştı iç pistte 800'ü 57.2, 400'ü 28.8 oldu. Önde dışta 4 numaralı Kiremitçi vardı. Velat Demir'le 25 Ağustos günü çalıştı. 800'ü 58.7, 400'ü 29 oldu. 5 numaralı Numan Abi Devran Kip'le 24 Ağustos günü çalıştı. 800'ü 56.6, 400'ü 29.8 oldu. 6 numaralı Altın Saç Mehmet Nuri Sunkar'la 25 Ağustos günü çalıştı Ankara'da. 600'ü 42.4, 400'ü 27.3 oldu. 7 numaralı Ferayım Salih Çelik'le 25 Ağustos günü çalıştı. 800'ü 58.8, 400'ü 29 oldu. 13 numaralı Şece Atlı Onur Yılmaz'la 23 Ağustos'ta çalıştı Ankara'da. 800'ü 59, 400'ü 28.9 oldu. 14 numaralı Telve Fırat Altın İdaresi'nde 25 Ağustos günü çalıştı iç pistte 800'ü 57.8, 400'ü 28.8 oldu. Sevgili izleyiciler, Ankara İdman Pisti programını izlediniz. Hepinize keyifli seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşçakalın.
Atyarışı.com idman pistini sundu.